Uzaklarda bir köyde yaşayan yaşlı bir adam vardı. Efsanevi güzellikte bir atı vardı. Bembeyazdı, adeta rüzgar gibi süzülür, ışık gibi geçip giderdi. Kral bile bu ata sahip olmak istemiş, bir servet teklif etmişti. Ama yaşlı adam gülümseyerek şöyle demişti: bu at sadece bir hayvan değil. O benim dostum. İnsan dostunu satar mı hiç? Günlerden bir gün, sabah köyü bir haber sardı. Beyaz at yoktu, ahır boştu. Köylüler hemen ihtiyarın etrafına toplandı. Kimisi acıyarak, kimisi öfkeyle baktı, dememiş miydik sana? Bu atı elinde tutamazsın. Kralın teklifini kabul etseydin şimdi zengin bir adam olurdun. Ama şimdi ne atın var ne de paran. İhtiyar, yüzünde aynı sakin ifadeyle cevap verdi. Sadece at kayboldu deyin. Atın kaybolması kötü mü iyi mi bunu kim bilebilir? Acele etmeyin. Köylüler bu sözlere kahkahalarla güldüler. Onlara göre yaşlı adam artık iyice bunamıştı. Günler geçti ve tam on beşinci gece beyaz at geri dönmüştü. Ardında bir düzine vahşi atla birlikte çıka gelmişti. Köylüler hayretle ve hayranlıkla ihtiyarın kapısını çaldı. Babalık, sen haklı çıktın. Atın gitmemiş, beraberinde bir sürüyle gelmiş. Bu talih değil de nedir? İhtiyar yine aynı sakinlikle konuştu, yine acele ediyorsunuz. Gerçek olan tek şey, at döndü ve yanında başka atlar getirdi. Köylüler bu defa ses etmediler. Ama bu adam gerçekten deli diye içlerinden geçirmeye devam ettiler. Aradan bir hafta geçti. İhtiyarın oğlu, vahşi atlardan birini ehlileştirirken attan düştü ve ayağını kırdı. Oğlu, şimdi yatağa mahkumdu. Köylüler yine geldiler. Şimdi ne diyeceksin? Atlar sana servet getirmedi, felaket getirdi. Oğlun sakat kaldı. Daha da yoksul oldun. İhtiyar hafifçe başını salladı, oğlumun bacağı kırıldı. Bu gerçek. Ama bu bir şanssızlık mı yoksa gizli bir nimet mi, kim bilebilir? Bir sabah köye bir haber geldi. Düşman ordusu ülkeye saldırmıştı. Kral, eli silah tutan her genci askere çağırmıştı. Köye gelen askeri birlikler, ihtiyarın bacağı kırık oğlu dışında bütün gençleri alıp götürdü. Köyü bir hüzün sardı. Herkes biliyordu ki bu gençler bir daha geri dönmeyecekti. Ve köylüler bir kez daha ihtiyarın yanına geldi. Senin oğlun yanında kaldı. Meğer bacağının kırılması bir felaket değil bir kurtuluşmuş. Yine haklı çıktın. İhtiyar derin bir nefes aldı ve şöyle dedi: siz erken karar vermekten hiç vazgeçmeyeceksiniz. Bilinen tek şey var, benim oğlum yanımda, sizinkiler askerde. Ama neyin hayır, neyin şer olduğunu yalnızca Allah bilir. Hayat, sadece gördüğümüz anlardan ibaret değildir. Görünenle yetinerek hüküm vermek, görünmeyen gerçeği gözden kaçırmaktır.
Doğa ve Sözler sayfamızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.